Emniyet Teşkilatı Komiser Yardımcılığı Misyon Koruma Sınavı iki bin yirmi üç Deneme Soruları on dört. Soru bir. Ceza Muhakemesi Kanunu'na göre süreler ve eski hale getirme ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Süre hafta olarak belirlenmiş ise tebligatın yapıldığı günün son ay itibariyle karşılığı olan günün mesai saati bitiminde sona erer. B. Gün ile başlayan süreler tebligatın yapıldığı gün işlemeye başlar. C. Süre ay olarak belirlenmiş ise tebligatın yapıldığı günün son ayda sayı itibariyle karşılığı olan günün mesai saati bitiminde sona erer. D. Son gün bir tatile rastlarsa süre tatilin ertesi günü biter. E. Kanun yoluna başvuru hakkı kendisine bildirilmemesi halinde kişi kusursuz sayılır. Doğru cevap B. Gün ile başlayan süreler tebligatın yapıldığı gün işlemeye başlar. Soru iki. Aşağıdaki kimselerden hangisi mahkemede yeminsiz dinlenecek kişilerden değildir? A. Soruşturma ve kovuşturma konusu suça iştirakten sanık veya hükümlü olanlar. B. Ayırt etme gücüne sahip olmamaları nedeniyle yeminin niteliği ve önemini kavrayamayanlar. C. Soruşturma ve kovuşturma konusu suçun mağduru olanlar. D. Soruşturma veya kovuşturma konusu suç nedeniyle suçluyu kayırmaktan ya da suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirmekten şüpheli olanlar. E. Dinlenmesi sırasında on beş yaşını doldurmamış olanlar. Doğru cevap C. Soruşturma ve kovuşturma konusu suçun mağduru olanlar. Soru üç. Gözaltı süresi yakalama yerine en yakın hakim veya mahkemeye gönderilmesi için zorunlu süre hariç yakalama anından itibaren nokta nokta saati geçemez. Yakalama yerine en yakın hakim veya mahkemeye gönderilmesi için zorunlu süre nokta nokta saatten fazla olamaz. Paragraftaki boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A yirmi dört on iki, B on iki on iki, C on iki kırk sekiz, D on iki yirmi dört, E yirmi dört kırk sekiz. Doğru cevap A yirmi dört on iki. Soru dört. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı C M K'ya göre aşağıdakilerden hangisi kovuşturma aşamasında belirtilen sıfatla yer almaz? A. Katılan, B. Cumhuriyet Savcısı, C. Sanık, D. Müdafi, E. Şüpheli. Doğru cevap E. Şüpheli. Soru beş. bir. Gecikmesinde sakınca bulunan hal söz konusu olmalıdır. iki. Cumhuriyet Savcısına ulaşılmamalıdır. üç. Arama yapılacak yer, konut, iş yeri ve kamuya açık olmayan kapalı alanlar dışında bir yer olmalıdır. dört. Arama için makul şüphe olmalıdır.
beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı C M K'ya göre yukarıdakilerden hangileri kolluk amirinin yazılı emri ile arama yapabilmek için aranan koşullardandır? A. Yalnız bir, B. bir, iki, üç ve dört, C. Yalnız iki, D. üç ve dört, E. iki ve üç. Doğru cevap B. bir, iki, üç ve dört. Soru altı. Ceza muhakemesinde aynı fiil nedeniyle bir dava varsa veya kesin hüküm kurulmuşsa söz konusu fiilden dolayı yeni bir dava açılamaması aşağıdaki hangi ilkeyle ifade edilmektedir? A. Dürüst işlem ilkesi, B. Ne bis in idem kuralı, C. Silahların eşitliği ilkesi, D. Şüpheden sanık yararlanır ilkesi, E. Kanunilik ilkesi. Doğru cevap B. Ne bis in idem kuralı. Soru yedi. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı C M K'ya göre şüpheli veya sanığın aşağıdaki hangi kişilerle arasındaki iletişimi kayda alınabilir? A. Eşi, B. Evlatlığı, C. Nişanlısı, D. Kaynının nişanlısı, E. Müdafi. Doğru cevap D. Kaynının nişanlısı. Soru sekiz. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı C M K'ya göre ölüyle ilgili tıbbi belirtileri, ölüm zamanını ve ölüm nedenini belirlemek için tüm bulguları saptamak amacıyla Cumhuriyet Savcısının huzurunda ve bir hekim görevlendirilerek yapılan işlem aşağıdakilerden hangisidir? A. Dış beden muayenesi, B. Otopsi, C. Keşif, D. İç beden muayenesi, E. Adli muayene. Doğru cevap E. Adli muayene. Soru dokuz. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı C M K'ya göre bir koruma tedbiri olarak suçun delili olabileceği veya müsadereye tabi olduğu için bir eşya üzerinde rızası olmamasına rağmen zilyedin tasarruf yetkisinin kaldırılması işlemi aşağıdakilerden hangisidir? A. Muhafaza altına alma, B. Adli emanete teslim, C. El koyma, D. Müsadere, E. Zilyetliği devralma. Doğru cevap C. El koyma. Soru on. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı C M K'ya göre yüklenen suçun sanık tarafından işlenmesine rağmen olayda bir hukuka uygunluk nedeninin bulunması halinde sanık hakkında aşağıdaki kararlardan hangisi verilir? A. Beraat kararı, B. Ceza verilmesine yer olmadığına dair karar, C. Güvenlik tedbirlerine hükmedilmesi, D. Davanın düşmesi, E. Davanın durması.
Doğru cevap A. Beraat kararı. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi idari sözleşme türlerinden değildir? A. Mali iltizam sözleşmeleri, B. Kamu istikrar sözleşmeleri, C. Kamu hizmeti imtiyaz sözleşmeleri, D. İdari hizmet sözleşmeleri, E. Tüketim sözleşmeleri. Doğru cevap E. Tüketim sözleşmeleri. Soru on iki. Bir idari eylem ya da işlemden dolayı kişisel hakları ihlal edilenler tarafından açılan davalar ne tür davalardır? A. İptal davaları, B. Tespit davaları, C. İnşai davalar, D. Aynı davalar, E. Tam yargı davaları. Doğru cevap E. Tam yargı davaları. Soru on üç. Ülkemizde Cumhurbaşkanlığı makamının herhangi bir nedenle boşalması halinde kaç gün içinde Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılması gerekir? A on beş, B yirmi, C otuz, D kırk beş, E altmış. Doğru cevap D kırk beş. Soru on dört. yedi Ağustos iki bin on dokuz tarihinde yayımlanan kırk üç nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile oluşturulan aşağıdaki kurullardan hangisi Cumhurbaşkanlığı Politika Kurulları arasında yer almaz? A. Bilim, Teknoloji ve Yenilik Politikaları Kurulu, B. Koruma Politikaları Kurulu, C. Eğitim ve Öğretim Politikaları Kurulu, D. Kültür ve Sanat Politikaları Kurulu, E. Sağlık ve Gıda Politikaları Kurulu. Doğru cevap B. Koruma Politikaları Kurulu. Soru on beş. Aşağıdakilerden hangisi İl İdare Kurulu üyesi değildir? A. Mal Müdürü, B. Sağlık Müdürü, C. Defterdar, D. Milli Eğitim Müdürü, E. Hukuk İşleri Müdürü. Doğru cevap A. Mal Müdürü. Soru on altı. Gaziantep'te görevli polis memuru Hakan'a hakkında açılan disiplin soruşturması sonucu yirmi dört ay uzun süreli durdurma cezası verilmiş, kurula itiraz etmiş ve olumsuz cevap almıştır. Fakat şark hizmeti için Bingöl'e ataması yapılmış, göreve başlamış, daha sonra senelik iznini kullanıp memleketi İzmir'e gitmiştir. Polis memuru Hakan kendisine verilen disiplin cezasının iptali için hangi ildeki idare mahkemesine dava açabilir? A. Gaziantep, B. İzmir, C. Ankara, D. Danıştay, E. Bingöl. Doğru cevap E. Bingöl. Soru on yedi. Valinin merkeze danışmadan kendi başına karar alabilmesi hangi ilkeyi ifade eder? A. Yerindelik ilkesi, B. Yerinde yönetim ilkesi, C. Yetki genişliği ilkesi, D. Vesayet ilkesi, E. Genel idare ilkesi. Doğru cevap C. Yetki genişliği ilkesi.
Soru on sekiz. İl encümeninin görev ve yetkileri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? A. Stratejik plan ve yıllık çalışma programı ile bütçe ve kesin hesabı inceleyip İl Genel Meclisi'ne görüş bildirmek. B. Yıllık çalışma programına alınan işlerle ilgili kamulaştırma kararı almak. C. Taşınmaz mal satımına, trampa edilmesine ve tahsisine ilişkin kararları uygulamak, süresi beş yılı geçmemek üzere kiralanmasına karar vermek. D. Belediye sınırları dışındaki umuma açık yerlerin açılış ve kapanış saatlerini belirlemek. E. Vali tarafından havale edilen konularda görüş bildirmek. Doğru cevap C. Taşınmaz mal satımına, trampa edilmesine ve tahsisine ilişkin kararları uygulamak, süresi beş yılı geçmemek üzere kiralanmasına karar vermek. Soru on dokuz. Adaylık devresi içinde veya sonunda herhangi bir nedenle ilişikleri kesilen memurlar kaç yıl süreyle devlet memurluğuna alınmazlar? A. bir yıl, B. bir buçuk yıl, C. iki yıl, D. üç yıl, E. beş yıl. Doğru cevap D. üç yıl. Soru yirmi. Avrupa'da Ombudsmanlık Kurumu olarak bilinen kurumun ülkemizdeki karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? A. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu, B. Kamu Denetçiliği Kurumu, C. Devlet Denetleme Kurumu, D. T O B B, E. B D D K. Doğru cevap B. Kamu Denetçiliği Kurumu. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.